Alev, Nursema gitmiş. Ben arıyorum, açmıyor. Bak, kesin bu lansmanı öğrendi.
Evet, dün gece geldi.
Ne? Niye bana söylemedin?
Ya benim önemli bir işim vardı, erken çıktım ben.
Alev, bundan önemli ne olabilir?
Apo'ylaydım ben.
Nasıl?
Anlatırım ben onu da. Bak kimse bilmiyor. Sen de söyleme olur mu? Söz ver bana.
Sen bana Nursema'yı anlatsana.
İşte geldi ve gördü.
Allah kahretsin.
Sonra da o Samet denen hıyar her şeyi anlattı işte.
Bittim ben.
Yani seni bilmiyorum ama evliliğin bitmiş olabilir, evet.
Nursema kesin eve döndü.
Büyük ihtimalle öyle yapmıştır.
Ne yapacağım ben?
Bilmiyorum.
Ben konuşmak istemiyorum da. Avukata da vekalet vereceğim. Ne gerekiyorsa yapsınlar. Sen açar mısın?
Evet, Umut Efendi.
Alo Abdullah Bey, nasılsınız? Ben Nursema ile konuşacaktım ama
Hiç iyi değilim. Sen ofise gel de seninle bir konuşalım.
Apo mu açtı telefonu?
ofise çağırıyor beni.
Bu iyi değil işte.
Hiç iyi değil. Çıkıyorum ben.
Apo'ya bildiğini söyleme ne olur.
Alev, başlatma Apo'na şimdi.
Haber ver.
İşte yine buradayız. İnşallah bu son konuşmamız olur.
Abdullah Bey,
Ben daha lafımı bitirmedim. Sen muhafazakar bir ailenin dini bütün, başını kendi arzusuyla örtmüş kızıyla evlendin. Kızım senin için parasızlık çekti, sana uymak için. Senin bunalımlarını çekti, çekti de çekti. Ağzımızı açmadık. Nursema da zaten müsaade etmedi. Ama artık ondan utanmak.
ben Nursema'dan hiçbir zaman utanmadım. Yok öyle bir şey.
İkizi bir de seni alkışlayacak diye evliliğini gizlemek, gurur duymak mı?
Aslında şöyle, Ben de bir şeylerin yolunda gitmesini istedim. Yani bir kariyerim olsun istedim. Zaten Nursema'ya da açıklayacaktım bunu.
Evladım senin bu kafayla bir kariyerin falan olmaz. Herkes başarılı olacak diye bir kural yok. Yani bazen olmaz. Ama sen her seferinde bir şeyler yaptın, bir şeyler denedin, olmadı. Bir tek şey oldu, o da olan benim kızım oldu.
Ben yine de bir Nursema ile konuşursam.
Konuşamazsın. Konuşamazsın. Bu benim kararım değil. Nursema'nın ricasıyla buradayız. Avukatlarla konuştum. İşlemleri başlattılar. Bir şey istiyorsan sözleşmeye yazdırırsın. Vereceğiz hepsini.
O ne demek?
Ne demek biliyorsun.
Hiçbir şey istemiyorum ben.
Senin bu gururlu duruşun beni hiç alakadar etmedi. Sen yine de düşün. İstediğin bir şey varsa sözleşmeye yazdır.
Ah, Yusuf, abim müsait mi?
Umut Bey var yanında efendim.
Hayırdır?
Nursema boşanma kararı almış. Abdullah Bey de onu konuşuyor.
Umut çıkınca haber ver bana, olur mu?
Tamam Ömer Bey.
Ah, Umut da burada zaten. Umut? Oğlum ne oldu, hayırdır?
Nursema boşanmak istiyor abi.
Nasıl ya? Bir anda böyle?
Benim hatam. Ama öyle kolayca kestirip atmak için de yeterli değil bence.
E ne oldu bir anlatsana.
Boş ver abi, zaten sizin ailede her şey hemen duyuluyor. Duyarsın. Ama sana şu kadarını söyleyeyim. Bence bu ayrılık Nursema'nın işine gelecek.
O ne demek şimdi?
Görürsün bak. Hadi görüşürüz abi.
Gel Ömer gel.
Merhaba abi.
Ha.
Umut'u gördüm şimdi.
Ha. Duydun mu?
Duydum duydum da. Nereden çıktı bu boşanma işi bir anda böyle?
Zaten başından itibaren olacak iş değildi. Allah'tan çocukları olmadı. İş sonunda kızın türbanına kadar gelmiş.
İyi de evlendiğinde bilmiyor muydu türban meselesini? Şimdi mi ortaya çıkmış?
Nursema'yı hiç ezemedi. Sonunda bu türban meselesinde karar kılmış. Kızım bu konuda yeterince üzüldü. Ama Allah'tan artık kararlı.
Ne diyeyim vallahi ya. Ne diyeyim abi. Hayırlısı olsun.
Amin.
Ben bu akşam Almanya'ya gidiyorum.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı da. İşte böyle rutin kontroller falan, onları halledeceğim. 2 güne burada olurum.
Olur, git abi.
Buralar sana emanet.
Merak etme.